Herkese selam. Bugün aslında fen bilgisinde 8. sınıfların da konusu olan mevsimler ve iklim konusunda mevsimler bölümünü en çok ilgilendiren bölümü göstereceğim. Bu öğrenmek isteyenler için de bir genel kültür bilgi, fen bilgisi, yani bir bilim okuryazarı bilgisi olsun. Hem de 8. sınıflar için bir konu tekrarı olsun istiyorum. Evet, şu an karşımızda gördüğümüz bir yörünge üzerinde gezegenimizin olduğunu görüyoruz ve bir de merkezinde güneş görüyoruz. Tabii ki bunlar sembolik, gerçek boyutlarını tam anlamıyla ifade etmiyor olabilir. Bu bir sitenin animasyon özelliği açıkçası. Böyle bir güzel site yapmışlar. İsmi Earth Space Lab. Buradan istediğiniz zaman bu deneyi, burada yapacağım uygulamaları siz de rahatlıkla yapabilirsiniz bu arada. Biliyorsunuz ki hep bize dünyanın şeklini bu şekilde küre, dümdüz böyle küre şeklinde top gibi gösterirler ama aslında dünyanın şekli gerçekten bu mudur? Şimdi bir sitemizde Atlantic diye bir sitemizde bizzat dünyamızın şeklinin artık son haliyle, yani bilim insanlarının bile tam anlamıyla araştıra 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 gerçekte aslında dünyamızın yüksek ve düşük, alçak yani derin kısımlarını ele alarak ortaya koyduğu bilgisayar görseli bu. Dışarıdan baktığımızda tabii ki atmosferini, o güzel masmavi atmosferinden dışarıya uzaydan bakınca o atmosfer sanki dünyanın gerçekten yüz yuvarlakmış gibi gösterebiliyor yine uzayda olunca. Görürsünüz NASA'nın videolarını falan bu şekilde görünüyor ama aslında dünyamızın atmosferini bile ortadan şöyle bir kaldırıversek ortaya böyle bir görüntü çıkacak. Şimdi burada şunu görmemiz lazım. Kutuplardan basık, ekvatordan şişik bir görüntümüz var. Dolayısıyla bu şekle küre diyemiyoruz. Buna özel bir isim vermişler. Geoid demişler. Dünyamızın şekli aslında geoid. Peki bu dünyamız gerçekten güneşin etrafında dümdüz, tam anlamıyla dik şekilde mi durup geziyor, dolanıyor? Yoksa bir yamuklu bir eğriliğim var? Bakın burada apaçık şöyle görüyorsunuz ki iki kutbun olduğu yerden böyle çöp şiş geçirilmiş gibi böyle bir çizgi geçirmişler. Bu dünyanın dönme ekseni. Bakın şu dünyanın dönme ekseni ve bu dönme ekseninin güneşe karşı nasıl eğik durduğunu görüyor musunuz? Bu arada ben özellikle Mart ayına getirdim dünyanın pozisyonunu ve Mart ayında tabii ki dünyanın eğikliği güneşe göre paralel bir durumda duracaktı. Paralel bir durumda güneşe göre bakın. O yüzden şu an böyle görüyoruz.
Tabii ki ayları geçirdikçe bu durumun, bu eğikliğin aslında güneşe yüzünü daha fazla döndüğü ya da daha az döndüğü kısımları oluşturduğunu göreceğiz. Yani aslında dünyamız burada bir eğiklik oluşturuyor, görüyorsunuz. Yani aslında dünyamız dümdüz durmuyormuş da eğik duruyormuş. Peki ne kadar açıyla eğik? O da şöyle yazalım, belirtelim. Bu şekilde dünyamızın eğik olduğunu nasıl anlıyoruz? Yani bunu nereden biliyoruz? Bu kadar net bir eğimi nasıl hesaplamışlar? Bakın dünyamızın kuzey kutbundan güney kutbuna doğru şöyle bir çizgimiz var. Görüyorsunuz. Bunu şöyle dünyanın dönme eksenini görüyorsunuz. Dünyanın dönme ekseni şu maviyle göstermiş olayım. Şurası dünyanın dönme ekseni, dönme düzlemi. Buradan tam 90 derece bir dik çizersek, şöyle tam 90 derece bir dik çizersek şöyle, yani dünyanın dönme eksenine göre tam bir y ekseni çizersek şuradaki açıyı görüyor muyuz? İşte buraya bakmışlar ki burası 23 derece 27 dakikayı ifade ediyor. Tam olarak açısı buymuş. Ve demişler ki dünyamız 23 derece ve 27 dakikalık bir eğime sahip ve bu eğim ile güneşin etrafında dolanıyor. Gerçekten de böyle olduğunu animasyondan da şimdi rahatlıkla göreceğiz. Bakın şöyle her açıdan göstermeye çalışayım. Dünyanın eğiminin durumu. Tabii şu an neredeyiz? Mart ayındayız. Mart ayında olduğumuz için dünyanın eğimi güneşe karşı paralel gözüküyor. Bakın paralel gözüküyor. Tabii ki bu paralel durum bozulacak. Tam dik bir eğim şeklinde olacak. Ne zaman? Gün dönümlerinde. Yani ilerleyelim. Mart, Nisan, Mayıs diye gitsin bakalım dünyamız. Biraz hızlı döndüreceğiz. Bakın. Dünyanın eğiminin gittikçe artık paralelliğini yitiriyor. Mart ayından geçtik. Artık dünyanın eğimi güneşe en fazla hangi tarafını dönecek şekilde etkilemeye başlayacak. Yani eğimin bir anlamı olmaya başlayacak. Ta ki buraya gelene kadar tam şu kırmızı çizginin olduğu yere dikkat edin bakın. Geliyor, geliyor, geliyor dünyamız. Dünyamız geldi ve Bakın tam şurada durdurmak istiyorum. Aslında tam Haziran ayındayız ve Haziran ayında bakın eğimin artık anlamlı bir sebebi olmaya başladı. Yani aslında dünyamızın en çok kuzey yarım küre diyebileceğimiz şu kuzey yarım küre diyeceğimiz kısmı daha fazla güneşe dönükmüş gibi görünmeye, tam o pozisyonda olmaya başladı. Güney yarım küresine baktığımız zaman da ise güney yarım küresinin güneşe sanki fazla yüzünü dönemediğini görüyoruz. Bunun sebebi de aslında bariz bir şekilde eğim olduğunu görüyorsunuz. Yani güneş ışınları doğrudan gelip aslında dünyamızın daha çok yukarı bölgelerine, yani kuzey yarımküre bölgelerine düşmüş oluyor. Burada henüz dönencelerden bahsetmedim ama dönencenin de aslında en dik, yani şu anki kuzey yarım kürede bulunan dönenceye de ışınların en dik geldiği andır bu an. Devam edelim. Dünyamız dönsün, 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 dönsün. Hatta ben birazcık daha hızlı döndüreyim. Gelsin. Tam şurada animasyonumuzu yeniden bir başlatalım. Tam şurada durduralım. Bakın 23 Eylül. Yaklaşık olarak 23 Eylül'e denk getirmeye çalıştım. Bakın dünyanın eğiminin güneşe karşı hiçbir anlamı kalmadı resmen. Çünkü eğim güneşe karşı paralel duruyor. Dolayısıyla burada güneşten gelen ışınlar dünyanın her tarafına eşit bir şekilde geliyor. Şöyle bakacak olursak dünyanın her tarafına eşit bir şekilde gelmiş olacak. Dolayısıyla aslında eşit günler ve eşit geceler yaşamış olacak dünyanın her tarafı. Bu da aslında tam bir benziyor. Karşı taraftaki şu pozisyondaki durumuna benziyor. Mart ayıydı ya bu ay. Mart ayındaki durumuna benziyor durumu bu konuda. Dünyanın her tarafı eşit günleri, eşit geceleri yaşamış oluyor. Devam edelim. Animasyonumuzdan önce biz birazcık daha hızlı ilerletelim. Dünyamızı ilerletelim, ilerletelim, ilerletelim. Tam şuraya geldiğimizde bakın. Tam şuraya geldiğimizde bu ayın Aralık ayı olduğuna dikkat edin. Aralık ayında dünyanın eğiminin yine çok bariz bir anlamı oluyor. Bu şu oluyor ki dünyanın eğimi güneşe karşı dik ve bu eğimden ötürü dünyanın yukarı kısmı diyeceğimiz bölge, yani biz öyle diyoruz ama tabii uzayda yukarı aşağı diye bir anlam kalmıyor. Bu kuzey yarımküre dediğimiz bölgenin daha çok güneşe karşı küskün olduğunu, yüzünü daha çok arka tarafa doğru çevirdiğini, güney yarımkürenin de yüzünü güneşe daha fazla döndüğünü görüyoruz. Dolayısıyla buralar daha fazla ısınıyor ve buralarda daha fazla ışık geldiği için daha fazla okyanuslar ısınıyor, topraklar ısınıyor, hava ısınıyor. Bu bölgelerde daha fazla Etraf daha hızlı ısınmaya başlıyor. Tabii ki diğer aksi bölgesi yani kuzey yarım küresi ise dünyanın yavaş yavaş soğumaya başlıyor. Baya baya soğumaya başlıyor hatta. Ve bu şekilde mevsim değişikliklerini eğimden ötürü görmüş oluyoruz. Birincisi eğim. Peki ikinci sebep ne? İkinci sebep ise dünyamızın güneşin etrafında dönmesi. Eğer dünya güneşin etrafında dönmeseydi, bir noktada sabit kalsaydı, hadi şu şekilde olsun. Tam böyle kaldı. Olduğu yerde maalesef mevsimler hep sabit olacaktı. Mevsimler hep sabit olacaktı ve hiçbir zaman mevsimler değişmeyecekti. Nasıl yani hocam? Şöyle yapalım. Dünyamızı tam bu Mart ayında getirmiş olalım yine ve dünyayı döndürelim. Bakın hiç yerini bozmayalım. Dünya dönsün, günler geçsin ama asla dünyanın güneş etrafında döngüsünü sağlamayalım. Dolanmasın yani. Dolayısıyla güneş etrafında dolanmayınca dünyamız ne olacak? Yine mevsimler tam anlamıyla oluşmayacak. Çünkü her yere belli açılarla gelen ışınlar o bölgelerde sabit mevsimlere sebep olacak. Atıyorum yengeç dönencesinin, dönencelerin diyelim, ismini söylemiş olduk yavaş yavaş. Dönencelerin üst kısımları birazcık daha ilkbaharımsı havalar, sonbaharımsı havalar yaşarken tam ekvatorun olduğu bölgeler mesela daha çok yazın yaşandığı bölgeler <laughs> olmuş olacak. Ve tabii ki kutuplar garibanım daha fazla güneş alamadığı için komple buzullar aşağı doğru inmiş olacak. Daha fazla ve daha fazla soğuyan su bu bölgede gittikçe buzullaşacak. Böyle bir dünyayı görmüş olacaktık. Ama dünyamız ne yapıyor? Hem eğimli hem de güneşin etrafında dolanıyor. Dolayısıyla bu iki sebep mevsim oluşmasına sebep oluyor. Peki dünyamız güneş etrafında dolanırken bakın güneşin yüzeye nasıl geldiğini, hangi açılarla geldiğini şu şekilde gösteren bir bölümümüz var. Şu şekilde de dünyamızın şu an hangi pozisyonda olduğunu gösteren bölümümüz var. Şu şekilde de dünyamızı 3 boyutlu olarak tam o anda nasıl göründüğünü gösteren bir bölümümüz var. Bakın dünyamızda şu an ışınlar her tarafa eşit geliyor ve dünyanın eğiminin güneşe karşı hiçbir anlamı yok. Çünkü eğim paralel, güneşe karşı paralel. Bakalım, şuradan bakalım, gerçekten de öyle mi? Öyle. Yani eğimimiz güneşe karşı paralel. Dolayısıyla buraya baktığımız zaman dünyanın her bölgesine eşit bir şekilde ışınların geldiğini görüyoruz. Yani 12 saat gece, şöyle yandan bakarsak daha tatlı görünüyor. 12 saat gece, 12 saat gece, 12 saat gündüzün yaşandığı her bölgede eşit gün ve gecelerin yaşandığını görüyoruz. Dünyayı getirelim Haziran ayına.
Bakın Haziran ayında şöyle bir şey göreceksiniz. Şu gece gündüz çizgisi bu arada. Gece gündüz çizgisinden şu tarafa doğru baktığınızda dünyanın eğiminin güneşe tam yüzünü dönecek şekilde dik bir açıyla artık denk geldiği bir dönemdeyiz. Haziran döneminde. Dolayısıyla bakıyorsunuz kuzey yarım kürenin, yani şu ekvatorun üst bölgesindeki yarım kürenin daha fazla aydınlandığını görüyorsunuz, hissediyorsunuz, görüyor musunuz? Yani gündüzler uzun, geceler kısa. Şöyle kalemle çizeyim. Gündüzler uzun, baya baya. Şöyle ekvator bölgesindeki kuzey yarım küreyi çizeyim. Buralar gündüz, buralar gece. Gece süresini belli ediyor aslında bir nevi. Dolayısıyla günler uzun, geceler kısa. Kim için? Kuzey yarımküre için. Güney yarımküre için bakacak olursak tam tersini göreceğiz. Kuzey yarımkürede ise geceler baya baya uzun. Bakın, gündüzler kısa. Dolayısıyla buralar gün geçtikçe sürekli olarak hep ışığı daha mı azalacak? Dolayısıyla buranın mevsimi daha soğuk bir mevsim olacak. Yani kış. Yani burası şu an kış. Burası da yaz mevsimine başlayacak. Dikkat edin. Bu kelimeler çok önemli. Başlayacak. Yaz mevsimi ile kış mevsiminin başlangıç tarihleri aslında gün dönümleri. Kim için? Şu an 21 Haziran'dayız. Dolayısıyla yaz 21 Haziran'dan itibaren Kuzey Yarımküre için başlangıç tarihi olacak. Güney Yarımküre için ise kışın başlangıç tarihi olacak. Dikkat edin. Ve şu an aslında en uzun gündüzü, maksimum gündüzü yaşıyoruz Kuzey Yarımküre'de. En uzun geceyi de Güney Yarımküre'de yaşıyoruz. En kısa geceyi Kuzey Yarımküre'de yaşıyoruz. En kısa gündüzü de Güney Yarımküre'de yaşıyoruz. Dolayısıyla Güney Yarımküre'dekiler gariplerim kış mevsimine başladı bile. Ama Kuzey Yarımküre'dekiler yazı yaşıyor. Peki başlangıç, yani mevsimin başlangıç tarihi olduğunu lütfen unutmayın. Burası önemli çünkü. Çünkü bundan sonra günler Kuzey Yarımküre için kısalmaya başlayacak. Kısalmaya başlayacak. Geceler artmaya başlayacak. Ama Güney Yarımküre için günler artmaya, geceler kısalmaya başlayacak. Nereden anlıyoruz? Hemen şöyle devam edelim bakalım ilerletmeye. Devam edelim. Bakın görüyor musunuz? Günler nasıl kısalıyor, geceler artıyor. Burada da günler uzuyor.
Geceler kısalıyor. Devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Tam böyle Eylül'e geldik. Bakın, günler kısalmaya hala devam edecek. Eylül ayında dikkat edin. Gecelerle uzamaya devam edecek Kuzey Yarımküre için. Kuzey Yarımküre için. Günler bu hale geldi. Burada da bu hale geldi bakın. Eşit değil mi? Eşit görünüyor yani. Basbariz belli. Geceler de bu hale geldi. Burada da geceler bu hale geldi. Gece aslında çok uzundu Güney Yarımküre için. Ne oldu? Kısaldı, kısaldı, kısaldı. Tam bu hale geldi. Günler de kısaydı, uzadı, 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 bu hale geldi. Kuzey Yarımküre için ise tam tersi oluyor bakın. Tam tersi oluyor. Dolayısıyla günler hala uzamaya devam edecek Güney Yarımküre için ama Kuzey Yarımküre için hala kısalmaya devam edecek. Bakalım, takip edelim. Okları silmeyeceğim. Gerçekten böyle mi takip edelim? Bakın günler kısalıyor, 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 kısalıyor. Tam eğimin gerçekten net bir şekilde etkilediği bir ana daha denk geliyoruz. Aralık. Aralık ayı gün dönümünde bakıyoruz. Günler çok kısaldı Kuzey Yarımküre için, geceler çok uzadı. Güney Yarımküre için nasıl? Günler çok uzadı, geceler bayağı kısaldı. Dolayısıyla Aralık ayından sonra Ocak, biliyorsunuz 1 Ocak yılbaşı oluyor. Herkes Kuzey Yarımküre'dekiler Noel Baba'yı karlar içinde beklerken, kış, kar, kıyamette beklerken Güney Yarımküre'dekiler şezlong'da böyle portakal sularını içerken parmak arası terlikleriyle denize sahilde yüzerlerken bekliyorlar. 1 Ocak yılbaşını ve Noel Baba'yı düşünün. Tam tersi oluyor yani. Dolayısıyla artık günler kısalmayacak bizim için, Kuzey Yarımküre için. En zirve kısa ana geldik. En zirve geceye geldik. Dolayısıyla artık en az, en kısa gündüzü yaşıyoruz. En uzun geceyi yaşıyoruz. Ama Güney Yarımküre ise en uzun gündüzü, en kısa geceyi yaşıyor. Bundan sonra ne olacak? Artık günler uzamaya başlayacak. Geceler kısalmaya başlayacak. Kuzey Yarımküre'de ise günler azalmaya, geceler uzamaya başlayacak. Ne zaman? 21 Aralık'tan itibaren. Yani aslında biz kışa hazırlanıyorken günler uzamaya başlıyor. Dikkat edin. Ne zamana kadar? Mart'a kadar. Devam ediyoruz. Biraz anlık bir geçişmiş gibi olacak. Mart'a geçiyorum. Bakın Mart'ta ne oldu gerçekten?
Dünyamızın Kuzey Yarımküresi günleri arttı arttı. Şöyleydi aslında. Arttı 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 arttı. Tam günler eşitlendi. 12 saat gece 12 saat gündüz oldu. Ama dikkat edin, okları hala silmiyorum. Çünkü günler uzamaya devam edecek. Mart ayında bizim için. Kuzey Yarımküre'de ise tam tersi, günler hala kısalmaya devam edecek. Kısalıyor, kısalıyor, kısalıyor. En sonunda 21 Haziran'a geldiğimizde artık ikinci bir gün dönümü olan 21 Haziran'a gelmiş oluyoruz. Zaten adından da anlayacağınız gibi gün dönüyor. Nasıl dönüyor? Artık günümüz çok uzundu. Bundan sonra kısalacak ve okları silelim. Tam tersi olacak. Yani bundan sonra günler bizim için kısalmaya, geceler uzamaya başlayacak. Gün dönümü. Güney yarımkürede ise günler uzamaya, geceler kısalmaya başlayacak. Tamamen günlerin uzayıp kısalmasıyla geçen bu devirlerde günlerimiz devir daim yaparak değişerek bizim mevsimlerimizi oluşturmuş olacak. Bu yüzden güne bakış şekliyle dünyamızın günü hangi açıyla daha tatlı aldığı yere bağlı olarak yaz, daha az aldığı şekle bakarak da kış mevsimine doğru gittiğini ya da kış mevsimi yaşadığını görüyoruz. Bunlar önemli. Lütfen bunları unutmayalım. Hemen kısacık dünyamızın hangi noktasında bulunduğumuz yere göre günümüz nasıl aydınlanıyor, günün bu anı içerisinde güneşimiz tam bizim baktığımız açımıza göre hangi yayı izleyerek geziyor, onu göreceğiz. Bakın şu an Mart ayındayız ve Mart ayında dünyamızı biraz döndürürsek, bakın tam saat 6 gibi 18'de battı güneş. Tekrar saat 6 gibi bakın doğacak. Bekleyelim, bekleyelim. Evet, tam 6 gibi doğdu. Görüyorsunuz tam 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşanıyor. Peki Haziran'a getirirsek ki adamımızı şu an nereye koyduk? Türkiye'ye koyduk. Burada adamın yerini değiştirebiliyoruz tabii ki. Ama ben Türkiye'ye göre, bize göre bir bakalım. O şekilde bir görelim istiyorum. Çünkü her açıdan bakabilirsiniz, her açıdan inceleyebilirsiniz. Kafanızı çok karıştırmamak istiyorum. O yüzden sadece Türkiye'ye göre incelersek, Haziran ayında bakın günün yani güneşin daha fazla geniş bir hilal çizdiğini göreceksiniz. Başlatalım dünyanı döndürmeye. Bakın saat 20 gibi, yani saat akşam 20'de batıyor güneş ve neredeyse 4.55 gibi doğuyor. Ne kadar geç batıyor, ne kadar erken doğuyor, görüyor musunuz? Yani aslında Haziran ayında biz güneşi bol bol alıyoruz. Yani gün bayağı uzun, gece çok kısa.
Ve güneşin açısı bakın çok geniş bir hilal. Peki bu sefer birazcık ben kendi elimle şöyle ilerleteyim ki güneşin gün dönümünün, yani gün içerisinde nasıl bir hilal izlediğinin, giderek dar açıya doğru döndüğünü Ekim ayında bizzat görelim. Tam şurada Eylül ayında pardon. Bakın tam Eylül ayına getirdiğimizde ne oluyor? Yine Mart ayındaymış gibi tam saat 6 gibi gün doğuyor. Güneş daha aşağıda bu arada, Haziran'a göre yukarıda değil, daha aşağıda doğup batıyor fark ettiyseniz. Daha aşağıda bir hilal çiziyor. Peki tam böyle Aralık ayına getirelim, ne olacak? Oo, bakın güneşin doğuş ve batış saatleri daha erken oldu, görüyor musunuz? Ama uzun bir gece yaşıyoruz. Güneş çok aşağıdan dolanıyor fark ettiyseniz bize göre. Saat tam kaç gibi? Bakın 8 gibi neredeyse doğuyor ve çok dar bir hilal çizerek hop 4 gibi batıyor. 5 gibi hatta. 4.30-5 gibi batıyor. Ama gece uzun. Ve bunu şu açıdan tekrardan takip edecek olursak bakın Eylül ayında nasıl olduğunu görün. Haziran ayında nasıl bir geniş açı izlediğini görün. Tekrardan Mart ayına geldiğimizde nasıl düştüğünü görün. Ve tekrardan aralığa getiriyorum. Bakın güneşin bize göre, yani Türkiye'ye göre çizdiği hilali görüyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım çok sıkıcı olmamıştır. Yani elimden geldiğince böyle en pratik haliyle anlatmaya çalıştım. Teşekkürler, iyi çalışmalar. Umarım merak edenler için de güzel bir bilgi kültürü olmuştur.